Ben Onun Annesiyim dizisini hadi yorumlayalım. İlk bölümünü izledim ve sizlerleyim. Şimdi çok karışık, beni dikkatle dinliyorsunuz. Ayşe kocasını öbür tarafa gönderdiği şüphesiyle on yıl hapise gidiyor. Kocası öbür tarafa gitmiş yani. Suna da o adamın anası, yani kayınvalidesi oluyor. Bir bakıyorlar Suna hapishanedeyken çocuk oluyor. Suna da Suna çocuğu alıyor. Sen onun hapishanede bakma, ben dışarıda bakarım diyor. Fakat kadın hapishaneden çıktığında asla çocuğu ona göstermiyor. Deccal deccal oyunlar yapıyor hatta e, hapishaneden çıktıktan sonra kadın çocuğa ulaşamıyor. Suna çocuğu da öbür tarafa yollatmaya çalışıyor ama onun yaveri bunu yapamıyor ve çocuğu çocuk esirgemeye bırakıyor. Hop oradan da bu yakışıklı beyefendi ve karısı bu Zeynep kızımızı evlat ediniyorlar. Bu arada Zeynep çok güzel bir çocuk oyuncu. Bayıldım kendisine. Yani bu kadının deccalliklerine inanamazsınız. Yani Matmazel'le hiçbir alakası olmayan bir kadını canlandırıyor ve kendisinden gerçekten böyle öğürtü falan geliyor. Demek ki çok çok iyi bir oyuncu. Kendisine bayıldım. Ay bunda bu ezik ezik hareketleri var böyle dizide. Ona da sinir oldum. Kız bir dik dur. Bir dik dur yani. Neyse sonra bu Kemaller bu kızı evlat edinmişler ya. Aa, bir bakıyoruz bunun karısı da evden kaçar otto. Buna dadı arıyorlar şimdi de tabii ki de Zeynep'e. Hop dadı kim olacak? Ayşe Hanım. Ayşe Hanım da e, iş görüşmesine geliyor. Final sahnesinde Ayşe'nin bu eve e, bakıcı olarak geldiğini görüyor bu Suna Hanım Deccali. Yani işleri bir karıştıracak burada. Bu dizi uzun soluklu olsun diyeceğim de nasıl devam ettirecekler hikayeyi? İşte Zeynep Zeynep'e anası gibi davranacak falan filan. Hayır o değil, bu Zeynep'e e, senin evlatlık olduğunu falan nasıl söyleyecekler acaba, onu düşünüyorum. Siz diziyi izlediniz mi? Bir şans verdiniz mi? Ne düşünüyorsunuz? Bana yorumlarda yazın.